Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda ejder meyvesinin faydalarından bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce, bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı olması temennisiyle iyi seyirler. Ejder meyvesi faydaları, neye iyi gelir, ne işe yarar? Ejder meyvesi, pitaya ile sağlığınıza renk katın. Ejder meyvesi, bir başka bilinen ismiyle, dragon fruit veya pitaya, dikkat çekici görünümü ve özellikleri ile ön plana çıkmaktadır ve egzotik bir meyvedir. Bu meyve, kaktüs ailesinden gelir ve çoğunlukla Güneydoğu Asya, Güney Amerika ve Meksika gibi bölgelerde yetiştirilir. Ejder meyvesi, dış görünüşü itibariyle oldukça dikkat çekici bir meyvedir. Peki, ejder meyvesi yemek neye iyi gelir? Ejder meyvesi pitayanın faydaları nelerdir? Ejder meyvesi faydaları: antioksidan içeriği yüksektir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kolesterolü dengeler. Sindirimi kolaylaştırır. Kalp ve damar sağlığını korur. Kanser riskini düşürür. Bağırsakları çalıştırır. Zayıflamayı hızlandırır. Tokluk hissi verir. Cildi besler ve canlandırır. Antioksidan içeriği yüksektir. Ejder meyvesi, vücudu serbest radikallere karşı koruyan antioksidanlar açısından iyi bir kaynaktır. Bu antioksidanlar, hücresel hasarı azaltabilir ve yaşlanmayı yavaşlatabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Ejder meyvesi yani pitaya, C vitamini bakımından oldukça zengindir. Bu nedenle vücudun bağışıklık sistemini güçlendirebilir ve hastalıklara karşı koruyabilir. Kolesterolü dengeler. Bazı araştırmalar, ejder meyvesinin kolesterol seviyelerini düşürebileceğini ve kalp sağlığını iyileştirebileceğini göstermektedir. Sindirimi kolaylaştırır. Ejder meyvesi lif açısından zengindir, bu da sindirim sistemini destekler ve kabızlığı önlemeye yardımcı olabilir. Kalp ve damar sağlığını korur. Ejder meyvesi, içeriğindeki lif ve antioksidanlar sayesinde kötü kolesterolü düşürebilir ve iyi kolesterolü artırabilir. Bu, kalp sağlığını olumlu yönde etkileyebilir ve kardiyovasküler hastalık riskini azaltabilir. Ejder meyvesi, potasyum açısından zengin bir meyvedir. Potasyumun dengeli bir şekilde alınması, yüksek tansiyon riskini azaltabilir. Kanser riskini düşürür. Ejder meyvesi, C vitamini gibi güçlü antioksidanlar içerir. Antioksidanlar, vücudu serbest radikallere karşı korur ve hücresel hasarı önleyebilir. Bu, kanser gelişimini engellemede yardımcı olabilir. Ejder meyvesi, bağışıklık sistemini destekleyen besin maddeleri içerir. Güçlü bir bağışıklık sistemi, kansere karşı mücadelede önemlidir. Bağırsakları çalıştırır. Ejder meyvesi, lif açısından zengin bir meyvedir ve lifler bağırsak hareketlerini destekleyebilir.
Lifler, sindirim sistemi sağlığını korumada önemli bir rol oynarlar. Bağırsaklardaki lif alımının artırılması, kabızlık gibi sindirim sorunlarının önlenmesine yardımcı olabilir ve düzenli bağırsak hareketlerini teşvik edebilir. Zayıflamayı hızlandırır. Ejder meyvesi yüksek lif içeriğine sahip bir meyvedir ve bu nedenle tokluk hissini artırabilir. Aynı zamanda düşük kalorili bir meyve olduğu için kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Lif, sindirimi yavaşlatır, midenin daha uzun süre dolu hissetmesine neden olur ve bu da daha az yemek yemenize yardımcı olabilir. Ejder meyvesi faydaları içinde zayıflama konusunda yaptığı katkılar ön plana çıkmaktadır. Kalori yönünden ideal ve lif açısından zengin olması sonucunda vücudunuzun formunu korumasına destek vermektedir. Tokluk hissi verir. Ejder meyvesi, yüksek lif içeriği sayesinde tokluk hissi sağlayabilir. Lif, mideyi daha uzun süre dolu hissettiren bir bileşen olduğu için daha az yemek yemenize yardımcı olabilir. Bu, özellikle yemekler arası atıştırmaları kontrol altında tutmak ve fazla kalori alımını azaltmak için faydalı olabilir. Cildi besler ve canlandırır. Ejder meyvesi, cilt sağlığını destekleyen antioksidanlar içerir. Antioksidanlar, serbest radikaller olarak bilinen zararlı moleküllerle savaşarak cildin yaşlanmasını geciktirebilir. Ejder meyvesi su içeriği yüksektir ve bu da cildin nemlenmesine yardımcı olabilir. Nemli bir cilt, daha sağlıklı ve parlak görünebilir. Ejder meyvesi nedir? Uzaktan bakıldığı zaman pembe bir alevi anımsatan ejder meyvesi, Türklere da bir miktar benzemektedir. Ejder meyvesi tadı birçok kişi tarafından beğenilmektedir. Kavun ve kivi karışımı enteresan bir aroma ve lezzete sahip olan meyve, severek yiyeceğiniz türden bir üründür. İç bölümünde susama yakın siyah çekirdekler barındıran meyvenin, soyulması ve tüketilmesi kolay özelliktedir. Ejder meyvesi bitkisi dikenli incirler ailesine mensuptur. Ejder meyvesi nerede yetişir? Tropikal iklimlerde yetişen ejder meyvesi, sıcak ortamlarda da kendisine yetişme imkanı bulmaktadır. Ülkemizde ise ejder meyvesi Antalya, Mersin, Adana ve Muğla sınırları dahilinde sıklıkla yetiştirilmeye başlanmıştır. Dünya çapında ise Orta ve Güney Amerika, Çin, Tayvan, Meksika, Vietnam, Malezya ve Endonezya gibi tropikal iklimden etkilenen bölgelerde yetiştiğine rastlamak yüksek olasılıktadır. Ejder meyvesi, sıcak iklimleri ve nemli koşulları tercih eder. Bu nedenle tropikal ve subtropikal bölgelerde daha iyi yetişir. Ancak sera koşullarında da yetiştirilebilir. Ejder meyvesi, parlak pembe, sarı veya kırmızı kabuklu ve içi lezzetli ve besleyici beyaz veya pembe ete sahip ilginç bir meyvedir. Ejder meyvesi zararları ve yan etkileri. Ejder meyvesini ilk kez tüketecek olanlar için küçük porsiyonlarla test etmek önerilir.
Ejder meyvesi alerjik reaksiyon oluşturabilir. Hamileler, emzirme sürecinde olanlar veya kronik ilaç kullanan kişiler mutlaka doktor görüşü almalıdır. Ejder meyvesi nasıl tüketilir? Ejder meyvesi taze haliyle kabuğu soyulduktan sonra içindeki etli kısmı tüketilebilir. Meyve salataları, meyve püreleri, smoothie, milkshake ya da dondurma yapımında kullanılabilir. Dilimleyebilir, püre yapabilir veya küp küp doğrayabilirsiniz. İçindeki çıtır çekirdekler tüketilebilir, kivinin içindeki çekirdeklere benzer. Ejder meyvesinin tadı kivi ve armut karışımı bir lezzettedir. Ejder meyvesinde hangi vitaminler var? C vitamini. Ejder meyvesi, C vitamini açısından oldukça zengindir. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve vücutta antioksidan aktiviteyi artırmaya yardımcı olur. A vitamini. Ejder meyvesi, A vitamini, beta karoten içerir. Bu, göz sağlığını destekler ve cilt sağlığını iyileştirebilir. B vitaminleri. Ejder meyvesi, B vitamini kompleksi içerir. Bu vitaminler enerji üretimine katkıda bulunur ve sinir sistemi sağlığını destekler. K vitamini. Bazı ejder meyveleri K vitamini içerebilir, bu da kan pıhtılaşması ve kemik sağlığı için önemlidir. Burada verilen bilgiler uzman bilgiler değildir. Yemeden önce bir doktora danışılmalıdır. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.